Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Nice maçının öncesini konuşacağız. Fenerbahçe'nin son durumunu, son performansını, özellikle Nice'in son dönemi, form durumu, çıkabileceği oyun tarzı, Fenerbahçe Nice'e karşı nasıl oynamalı sorularına birlikte cevap bulmaya çalışacağız. Burada Fenerbahçe muhtemel 11 üzerinde de tabii ki yoğunlaşmak lazım. Tedesco kadro içerisinde denemeler yapıyor ve bu denemeler Nice'e karşı devam eder mi yoksa son şekillenen işte biraz daha 4-3-3 gibi olmuştu İsmail 6 numaradaki Edson Alvarez'e döndü. Bir değişiklik olur mu orta sahada? Bunu da birlikte konuşacağız. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Evet, yani Nice takımını izlediğimde son maçlarını, kritik oyuncularının performansına baktığımda aslında şöyle bir tablo var ortada. Nice geçilmeyecek bir rakip değil açıkçası Fenerbahçe için. Tabii belli bir oyun tarzı var. Üçlü formasyonu benimsiyorlar. Direkt geçişlerde etkili bir takım. Dribbling yapan çok oyuncusu var. Ama genel itibariyle çok dengeli bir takım görmedim ben. Ki Fransa Ligi'nde 6 maçta 3 mağlubiyetleri var. Roma'yı kaybettiler. Roma tabii ki iyi bir takım. İçeride kaybederek başladılar kupaya da. Ve şimdi bir takım kaybetse de yine de başka mesajlar verebilir kaybederken de. Ya çok dengeli gözükür, şanssız kaybetmiştir, bayağı domine etmiştir rakibi gibi gibi. Ama öyle bir görüntü de görmedim ben açıkçası. Tabii ki bir toparlama olacaktır. Bunun bir başlangıcı olacaktır. Nice, yani her takım kötü dönem geçer. Sonra toparlama dönemine girer. Bir kırılma anı olur. Umarım o maç bu maç değildir. Ama ben Fenerbahçe'nin son lig başındaki görüntüsü, oradaki oyun tarzı, Edson Alvarez'in eklenmesiyle birlikte Nice'i geçebileceği bir rakip olarak görüyorum. Dikkatimi çeken özellikleri şunlar. Hakikaten çok dribbling oyuncusu var. Ya en son hatta şu anda lig maçında da denediler. Muhammed Ali Cho'yu 11 oynattılar. Sol ayaklı sağ forvet oyuncusu. Güzel bir kilit pasla asist de yaptı. Enteresan bir yetenek o da. 20-21 yaşında. Ama onun haricinde işte merkez orta sahaları, kanat bekleri, dribbling yapmaya müsait çok ismi var Nice'in. Bunu şu yüzden söylüyorum. Fenerbahçe bölümüne geçtiğimde. Fenerbahçe çok yoğun pres yapmayacaktır. Yine orta saha civarında rakibini karşılamaya çalışacaktır. Burada bir önceki maça göre orta sahada farklılık yapması lazım Fenerbahçe'nin. İşte Edson Alvarez'i ben bekliyorum İsmail'le birlikte ki onu konuşuruz. Çünkü Talisca, Asensio ve arkalarında tek bir 6 numara tipinde bir oyuncu. Nice çok kolay geçiş fırsatı verebilir ki rakip kaleye gitme konusunda en büyük formülleri bu. Dribbling yapan oyuncularını kullanarak çoğunlukla mesela attığı gollere bakıyorsun. Hep birisi çizgiye inmiş driblingle, merkeze çevirmiş, gol vuruşu yapılmış. Ki Moffi o gol vuruşunu yapıyor genellikle.
O geçişleri tıkanırsa Nice'in çok dengeli savunma da yapamıyor. Topa sahip olduğunda hata da yapabiliyor. Ama o geçiş fırsatlarını vermemek lazım. Çünkü ne olursa olsun bu konuda gayet de iyi bir takım olarak gördüm ben. Zaaf olarak da savunmada çok ciddi zaafları var. Yani özellikle ceza sahasına atılan toplarda eşleşmelerde çok büyük problemler gördüm. Yani şimdi böyle anlatıyorum ama tabii ki bu problemleri gün yüzüne çıkması için o hataları değerlendiren bir takım yapısına sahip olmak lazım. Doğru bir kurguyla sahada olmak lazım. Konsantrasyonla sahada olmak lazım. Ama hakikaten mesela kenar ortalarda adam eşleşmelerinde çok ciddi problemler yapıyor Nice savunması. Kendileri karşılasa bile topu tam uzaklaştırma yapamıyorlar. Bir karambole dönüyor. Ya, dengeli bir takım gibi gözükmeli diyorum ya. En çok da savunma hattında o dengeyi görmedim. Hatta şöyle söyleyeyim. İşte o savunma hattıyla kaleci arasında kesme toplar atıldığında da hep tehlike yaşıyorlar. Fenerbahçe kadrosunu hayal ettiğimde kenarlarda daha ters ayaklı oyuncular var. Kerem Nene oynayacaktır muhtemelen tersinde de. Ama beklerden bir ekstra bindirme geldiğinde, işte Archie Brown'dan, Semedo'dan bindirme geldiğinde bu iki ayaktan ceza sahasına etkili kesmeler sıklıkla tehlike oluşturacaktır diye düşünüyorum. Çünkü En Nesyri'nin evet eleştirdiğimiz özellikler oluyor. Bağlantıya gelip çok fazla pas özelliği olmasına rağmen çok topu isteyen ve top tutan bir oyuncu değil. Ki bu iki özellik karıştırılıyor. En Nesyri'nin çok iyi pas özelliği var aslında. Ama stil olarak çok ceza sahası dışına kadar çıkıp orada top tutan, etrafını yönlendiren bir 9 numara değil. Ama şu işi çok iyi yapıyor. Bu tip savunmayla kaleci arasında atılan toplara çok iyi gidiyor En Nesyri. Yani havadan giderse kafa da uzatıyor, yükseğe de çıkıyor, ayakla da uzanıyor. Bu tip kesmeleri değerlendirebilen bir 9 numara. Ben öyle bir gol hayal ettim bakalım. Yani beklerden stoper hattı ve kaleci arasında kesilecek alçak ortalar ve En Nesyri'nin uzanan bir gol vuruşu. Böyle bir gol hayal ettim. Bakalım, umarım tabii ki gerçekleştiğinde görürüz. Ama dediğim gibi burada hakikaten Fenerbahçe nasıl bir oyun kurgusuyla sahaya çıkacağı önemli ki oraya geçelim. Evet, geldik Fenerbahçe nasıl oynar ve hangi 11 ile oynar konusuna. Şimdi burada Edson Alvarez'i antrenman fotoğraflarında görmek ve artık oynayabilecek durumda olması iyi haber. Çünkü Fenerbahçe'nin orta sahasında böyle bir profile ihtiyaç var. Daha doğrusu iki tane bu tip profile ihtiyaç var bu tip rakiplere karşı. En son Antalyaspor maçında İsmail savunma önündeydi. Dönen toplara reaksiyon veren orta saha rolündeydi ki çok da iyi maç çıkarttı. Asensio ve Talisca da iç orta saha rolündeydi. Ama Nice ne olursa olsun direkt oyunu iyi bilen ve geçişleri etkili bir takım. O yüzden orta sahadaki enerji yoğunluğunu biraz da artırmak lazım. Fiziksel üstünü biraz da artırmak lazım. Hatırlarsınız orada Antalyaspor maç videosunda şundan bahsetmiştik. Edson dağ altı gibi, İsmail sağ içte, sol içte Asensio nasıl olur gibi konuşmuştuk ki bence kulağa hoş geliyor. Bu maçta bunu görebiliriz diye düşünüyorum. En son lig maçından sonra da konuşmuştuk. Böyle bir orta saha kulağa çok hoş geliyor. Çünkü Fenerbahçe'nin genel olarak da özellikle bu maçta da işte Nice diyoruz ya, savunmada çok bir dengesi yok gibi, topla çıkarken hata yapabiliyor. Savunmada adam eşleşmesinde hata yapabiliyor. Ama geride Fenerbahçe eksik yakalanmadıkça, orta sahada doğru karşılamalı yaptıkça rakibin zaaflarından faydalanabilirsin. Orta sahadaki o dengeli karşılama da böyle bir oyuncu seçimleriyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Ben Asensio'nun ideal bir 8 numara transfer edilene kadar, hatta belki o 8 numara transferiyle birlikte de burada değerlendirilebilir. Etrafı biraz daha enerjik oyuncularla donatılırsa bu rolde oynamasını ben en azından denenmesini doğru buluyorum. İşte o Semedo Asensio fazla aykırıydı Zagreb maçında. Ama arkasına bir 6 numara almış. Hatta tersine tempolu bir 8 numara almış Asensio. Oyun kurma özelliğini çok daha rahat gösterebilir. Top tutma özelliğini, oyun kurma özelliğini, hatta sürpriz şutlarla gol bulma özelliğini rahat gösterebilir diye düşünüyorum. Çünkü burada Tedesco bir çözüm arayışında. Mevcut oyuncularda, ayağı iyi olan oyuncularda şu anda yeterli tempo yok. Fred gibi mesela. İşte Bartu fizik olarak çok güçlü bir oyuncu değil. Temposu iyi olan Syzmanski gibi oyuncular da yine bu bölgede oynayacak. Onlarda da top alma sorunu var. Oyun kuramama sorunu var. Haliyle bu işi Asensio'dan çıkarmaya çalışıyor. Asensio da çok tempolu, kuvvetli bir oyuncular saymayız ama yine belli bir seviyenin üstündedir. Yani Premier Lig'de Aston Villa'da oynamış bir oyuncu ki neredeyse yine tekrardan oraya transfer oluyordu. O nedenle Asensio'nun bu rolde denenmesine bence ihtiyaç var şu aşamada. Bir de arkasına Edson Alvarez gibi net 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 bir 6 numarayı alırsa, ki İsmail de 6 numara oynayabiliyor ama daha çok karşılama tarafında var İsmail. Hep o presle topu geri kazanma konusunda var. Alvarez'de bu özellik de var ama stoper arasına girme, biraz daha savunma bloğunu orta sahanın gerisine çekme konularında da var masada. Edson Alvarez tipi bir 6 numara. Yani pozisyon almayı da biliyor. Sadece koşarak savunma yapmıyor. Sadece tempoyla savunma yapmıyor.
Pozisyon alarak da savunma yapabilen bir oyuncu. Ve İsmail'in de ben bu rolde de etkili olabileceğini düşünüyorum. Ve hatta hatırlayın yani İsmail Yüksek'in çıktığı, ilk çıkış yaptığı dönemde böyle dribbling yapan, iki ceza sahası arasında hareket eden bir 8 numara gibiydi. Sonra sonra o enerjisini daha çok 6 numarada kullanmayı tercih etti Fenerbahçe. Ama bu rol ona uzak bir rol değil. Tabii çok etkin kilit paslar vesaire bekleyemeyiz kendisinden. Ama orada koyacağı enerjiyle, dönen toplara vereceği reaksiyonla o kilit paslar atabilecek Asensio gibi oyunculara alan tanır. O imkanı sağlar. O yüzden İsmail sağ içte, arkasında Edson, sol içte Asensio'lu bir 4-3-3 ya da 4-1-4-1 bence denenmesi gerekiyor. Nice de bunun için ideal ekiplerden bir tanesi. Böyle bir orta saha bana hem doğru karşılamayı da vaat ediyor. Kazandıktan sonra Nice savunmasını dengesiz yakalamayı da vaat ediyor açıkçası. İşte En Nesyri'de bahsettiğim o gol senaryosunu kurgulaması için kazandığı topu bek kaçtı. Bekin önüne bir top. En Nesyri o koşuyu yaptı. Bu senaryoda gerçekleşebilir. Ve tabii o koşuları kenar forvetlerden de bekleyecektir Fenerbahçe. Ters ayakta yakalayarak Nice'i etkili alanda top kazanarak, şok baskılar yaparak belki bazen Kerem ve Nene'nin topsuz koşularını da değerlendirebilir. Ki ben ya Kerem zaten oynayacaktır. Nene'yi de tekrardan bekliyorum. İyi bir hareket kattı çünkü. Yani zorluyor da hep. Yani kazandırdığı penaltı mesela. Zorlama penaltısı. Yani o pozisyonun peşini her Tuncay öyledir ya Fenerbahçe, bence direkt bu konuda bayrak adam Tuncay Şanlı'ydı. Böyle her pozisyonun yakasını tutma anlamında bahsediyorum yani. Yakasına yapışıyor. Yakasını bırakmıyor bu tip oyuncular. Nene'de de o hava var. Yani böyle hep zorluyor. Dibine kadar, out'a taca çıkana kadar. Oralarda kendisini hissettiriyor. Bu tip bir enerji ihtiyaç var. Tabii ki toplu oyunda daha toy, daha gelişmesi lazım. Ama mevcut seçeneklere bakılınca Nene'yi ben verimli buluyorum orada. Bakalım yani o tercih mi yapılacak yoksa Syzmanski mi eklenecek, İrfan Can'ı mı hazır işte İsmail sağ işte Edson 6'da daha İrfan'a da döner mi? Zannetmiyorum bu arada. Olursa Syzmanski olur gibi ama ben Nene'yi bekliyorum. Bakalım. Arka tarafta zaten çok bir soru işareti yok. Skriniar son lig maçına gayet iyiydi. Oosterwolde ile ideal bir ikili olabilirler. Vaadi var açıkçası. Fiziksel pozisyon alacak bir oyuncu. Oosterwolde de kaleden uzakta savunma yapılırken dönen topları çabuk süpürecek bir profil. Brown da aynı şekilde. Ki Archie Brown gibi oyunculardan savunmada da fayda sağlamak için kaleden uzakta savunma yapmanız lazım. Çünkü Archie Brown, hatta Oosterwolde de biraz buraya daha yakın. Koşarak tempo ile savunma yapmayı tercih ediyor bu tip isimler. O yüzden kaleye çok yakın değil de kaleden uzakta savunma yapmak gerekiyor. Archie Zagreb maçında da, yani öncesinde de hatta Geldiği zaman transfer videosunda bahsetmiştim. Kendi kalesine yakınken çok hata yapmaya müsait bir oyuncu. Hem savunma açısından topla çıkarken de. O yüzden onu olabildiğince kaleden uzakta tutmak lazım. Yani bir de facto sol kanat bek gibi göstermek lazım. Hazır Edson gibi stoper arasına girecek bir oyuncu da varken. Bakalım, Semedo da aynı şekilde. Yani daha dengeli bir savunmacıdır tabii ki ama Semedo'yu da rakip kaleye yakınken topla buluşturunca daha anlamlı hale geliyor. Çünkü onun top taşıyıcılığı, kattığı akıl, pas kurgusuna katılması, kenar orta tehdidi. Onun da kaleye yakından ziyade kaleden uzakta, rakip kaleye yakın kullanmak verimini arttıracaktır. Ama bu iki oyuncudan asist beklentim var. Asist beklentisi diye istatistik var ya, normalde maçlardan sonra gösterilir. Performans, hani asist beklentisi şuydu ama işte santrafor atamadı diye. Benim maç öncesinde asist beklenti oranım çok yüksek Semedo ve Archie Brown'da. Bakalım ne olacak maçta. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Kayıp yaşamıştı Zagreb'e karşı. Telafi etme maçı ve ben kazanacağını düşünüyorum açıkçası doğru bir oyunda ki o doğru oyunda Tedesco oynatacaktır. Böyle bir 11'de daha doğru buluyorum. Tahmin de ediyorum. Bakalım, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl bir 11 bekliyorsunuz? Hangi oyuncunun performansı kritik gibi konularda yorum alanında bekliyorum. Serbest 8'e abone değilsek abone olabiliriz. Videoda beğendiyseniz beğenebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda maç sonu videosu olur bu muhtemelen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.